Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman çok güzel dizi oyuncusudur arkadaşlar. Yeni yeni işler geliyor. Dizi çekilişlerine devam ediyor bu ikili. Demet Özdemir evlidir arkadaşlar. Oğuzhan Koç'la çok güzel bir evliliği sürüyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalımda takipte kalıp abone olmanız yeterlidir. Sizleri seviyoruz.